Hz. Yunus gibi dua etmek. Hz. Yunus aleyhissalatü vesselam'ın münacatı en azim bir münacattır. Denize atılmış, büyük bir balık onu yutmuş. Deniz fırtınalı ve gece dağdağlı ve karanlık ve her taraftan ümit kesik bir vaziyette La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka ilah yoktur. Seni tenzih ederim. Gerçekten ben nefsine zulmedenlerden oldum münacatı ona süraten vasıta necat olmuştur. Elhasıl madem insan mahiyetinin camiyeti itibariyle çoğu şeyden korkuyor, elbette böyle bir insanın Rabbi öyle bir zat olabilir ki umum kainat onun kabzayı tasarrufunda, zerrat ve seyyarat dahi taht emrindedir. Elbette öyle bir insan daima Yunusvari La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin demeye muhtaçtır. Selam ve dua ile.